Oo, harika.
Göç kampına hoş geldin.
Teşekkürler.
Burası artık senin yeni evin.
Teşekkürler tekrar.
Selam, nasılsın?
Merhaba.
Harika. Benim adım Pink.
Ben de Altan.
Göç kampına hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee,
Çok memnun oldum. Pardon.
onu ben alayım istersen.
Evet.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Brian'la tanış.
Merhaba. Buyurun lütfen.
Merhaba Brian. Nasılsın?
İyiyim.
Ee, Altan, bundan böyle seninle Brian ilgilenecek. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa Brian'a söylemen yeterli.
Ha. Teşekkürler.
Bu arada seni şefimizle tanıştırayım. İsmi Tarek.
Buyurun.
Nedir bu?
Ananas.
Meyve suyu.
Meyve suyu.
Alırım.
Ananas suyu.
Ananas suyu.
Bu arada Murunya ile tanış lütfen. Senin güvenliğini bizzat Musukat'la birlikte
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
sağlayacaklar.
Memnun oldum beyler.
Ee, Altan, e,
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
çadırına gitmeye hazır mısın?
Tamam.
Hadi gidelim.
Teşekkürler.
Şuradan gideceğiz. Yolculuk nasıl geçti?
Harikaydı.
Gerçekten mi? Oldukça uzun bir yolculuktu değil mi?
Evet, evet. Sorun değil. Sonuçta buraya geleceğim için çok heyecanlıydım.
Ha, hoş geldin o halde.
Tabii ki.
Gördüğün gibi kampımızda herhangi bir koruma ya da çit yok. O yüzden çadırından dışarı çıktığında her an etrafı kolaçan etsen iyi olur.
Tamam.
Özellikle geceleri akşam yemeği için ateş başına doğru yürürken güvenliğin sana eşlik ettiğinden emin olmanda fayda var.
Peki.
Kampımızın adı Masai dilinde Enaidura demek, yani göç.
Ha.
Burası tam olarak bir göç kampı. Hayvanların geçiş noktası. Oldukça küçük bir kamp burası. Herkes için yalnızca altı çadır var.
Altı çadır mı?
Evet, vahşi doğanın tam göbeğindeyiz. Gördüğün gibi zebralar sürekli buralarda dolaşıyor. Su aygırları yine aynı şekilde.
Çok yakın değiller mi?
Şuradaki izleri görüyor musun Altan? Nehirden çıkıp gelen bir su aygırının ayak izleri onlar. Burası Talek ve Mara Nehri'nin kenarı. O yüzden kampımızda çok sayıda su aygırı var. Aşağıda timsahlar da var. Bu tarafa doğru göç eden hayvanları avlıyorlar. Bunları sana anlatıyorum ki gerçekten tek başına kaldığında dikkatli ol diye.
Aha. Söylediğin iyi oldu.
Ağaçlar biraz kuru görünüyor olabilir. Birkaç zamandır hızla değişen mevsimin etkisindeler. Biraz kuru ve zayıf görünüyorlar, değil mi? Daha yağmurlar yeni yağmaya başladı, düşün. Yakın gelecekte her şey ama her şey değişecek. Bundan eminim. İşte burası Talek Nehri.
Çok güzelmiş.
Odandan dışarı adımını attığında muhteşem bir nehir manzarasıyla karşılaşacaksın Altan. Tekrar hoş geldin diyorum sana.
Çok teşekkürler Pink.
Akşam yemeğinde görüşürüz o zaman.
Tabii görüşürüz.
Hem de sana kampla ilgili söylemem gereken diğer şeylerden bahsederim.
Teşekkür ederim.
Seni burada görmek harika.
Teşekkürler.
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa Murunya buralarda.
Sağ ol.
Haberin olsun, tamam mı?
Harika. Sağ ol.